Ee, bir deprem felaketi yaşandıktan sonra e, bir takım hukuki sorumluluklar veya başvurabilecek yollar gündeme gelmektedir. Ee, bunlar devlete karşı yapmış olduğu idari işlem ya da faaliyetlerinden dolayı devlete veya yetkili memurlara başvurulabilecek yollar idare hukuk kapsamında söz konusu olabileceği gibi idare hukuku dışında ceza hukuku alanında da örneğin müteahhitlerin ağır kusuru ya da kastı ile yapmış olduğu hatalı işlem, hukuka aykırı işlem neticesinde ceza hukuk kapsamında başvurulabilecek açılması gereken da, ceza davaları olabilir. Aynı şekilde hukuki sorumluluk olarak adlandırdığımız özel hukuk uyuşmazlığı olarak nitelendirilen devlet dışındaki üçüncü kişilere karşı, devlet dışındaki kişilere karşı başvurulabilecek hukuki sorumluluk kapsamında tazminat talepleri de söz konusu olabilir. Bunlar maddi tazminat olabilir, manevi tazminat olabilir veya e, eğer bir kişi depremde ölmeyip bir uzvunu kaybetmişse veya çalıştığı, yaptığı işi, mesleğini icra etmesinde çalışma gücü eksikliği, engel bir durum meydana gelmişse buradan kaynaklanan zararları isteyebileceği gibi ölen bir kişinin yakınları, mirasçıları da destekten yoksun kalma tazminatı talep edebilir. Aynı şekilde eğer depremde ölüm meydana gelmişse yine ölen kişinin mirasçıları ve yakınları cenaze masrafları, defin masraflarını da talep edebilir veya ölüm gerçekleşmeyip yaralama meydana gelmişse hastane masrafları da talep edilebilmektedir. Hukuku, günümüz şartlarında, hukukumuzda avukatla takip zorunluluğu olmadığından dolayı e, vatandaşlar deprem neticesinde meydana gelen zararların telafisi için dava açmak istediklerinde avukat olmaksızın da dava açabilmekteler.